Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için temel gıda ürünlerini çekmek istedim. Bakalım yeni fiyatları ve güncel fiyatları nelermiş hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım A101'lerde neler varmış hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Vera markasının ayçiçek yağları var. Bunlar 1 litrelik, fiyatı 39 lira 50 kuruş ve Vera markasının ayçiçek yağları, bunlar da 2 litrelik, fiyatı 73 lira. Sırma markasının ayçiçek yağları var. Fiyatı 79 lira. Bir fiyat var. Yudum markasının ayçiçek yağları var. 1.25 litrelik, fiyatı 58 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Zeo markasının zeytinyağları da var. Bu şekilde 2 litrelik, fiyatı 259 lira bir fiyatı var ve burada da Zeo markasının sızma zeytinyağları var. 1 litrelik, fiyatı 159 lira bir fiyatı var ve Yudum markasının Ege'den şöyle zeytinyağları var. Bunlar da 1 litrelik, fiyatları ise 231 lira ve tüm yemeklerde zeytinyağı var Yudum markasının. Bunların da fiyatları 215 lira bir fiyatı var arkadaşlar ve Vera markasının mısır yağları da var. Bunlar da 5 litrelik, fiyatı 167 lira 50 kuruş ve Vera markasının ayçiçek yağları var. 5 litrelik, fiyatı 170 lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Yudum markasının 3 litrelik yağları var. Bunların da fiyatları 120 lira bir fiyatı var. Sırma markasının ayçiçek yağları var. Bunlar da 5 litrelik, fiyatı 170 lira. Yudum markasının ayçiçek yağları var. 4,5 litrelik, fiyatı 157 lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Evet, Yöremce markasının dermoson fasulyeleri var. Şu şekilde iri. Bunların fiyatları 35 lira 50 kuruş. Bunlar 1 kiloluk oluyor ve Yöremce markasının şöyle iri fasulyeleri var. Bunlar da şu anda indirimde 42 liradan 38 liraya düşmüş. Yöremce markasının nohutları da var. Fiyat 31 lira 25 kuruş bir fiyatı var. Evet, Yöremce markasının yeşil mercimeği de var. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da şu anda indirimde 27 lira. Bunlar da 1 kiloluk oluyor. Ve Yöremce markasının şöyle kırmızı mercimekleri var. Yerli. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise 24 lira. Bunlar 1 kiloluk oluyor bu şekilde.
Evet, Yöremce markasının kırmızı tophane mercimekleri de var. Şu şekilde fiyatları 22 lira. Bunlar da 1 kilo oluyor. Ve Yöremce markasının kırmızı mercimeği var. Bu da yaprak mercimek. Fiyatı 67 lira bir fiyatı var. Yöremce'nin iri bulguru var arkadaşlar. Bu da fiyatı 50 lira, 2,5 kilo. Ve Yöremce markasının şöyle pilavlık bulguru var. 1 kilo, fiyatı 17 lira 50 kuruş. Yöremce markasının iri bulguru var. Şöyle taneli, fiyatı 22 lira. Ve köftelik bulgur var. Şu şekilde göstereyim. Bunun da fiyatı 17 lira 50 kuruş olmuş arkadaşlar. Fiyatı yükselme var, bilginiz olsun. Ve kırmızı mercimekler, kırmızı esmer bulgur. Bunlar da 1 kilo arkadaşlar. Fiyatı 17 lira 50 kuruş bir fiyatı olmuş ve beyaz nohut da fiyatı 47 lira. Şöyle 1 kiloluk nohutlar. Bunlar beyaz nohut oluyor arkadaşlar. Bunların da fiyatları 47 lira ve burada da cin mısır var. Bunlar da şu anda fiyatı 10 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Baldo pirinçler var. Şu şekilde Ovadan markasının fiyatı 42 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve Ovadan markasının baldo pirinci var. Şu şekilde, bu da 2,5 kilo, fiyatı 101 lira bir fiyatı var. Osmancık pirinci var arkadaşlar. 2,5 kiloluk, fiyatı ise 84 lira bir fiyatı var. Ve Osmancık pirincin şöyle 1 kiloluk pirinçleri var. Fiyatları 37 lira 50 kuruş. Burada da Ova'dan markasının yerli pilavlı pirinci var. Bu da 2,5 kilo, fiyatı 79 lira 50 kuruş. Ovadan markasının yerli pirinci var arkadaşlar. Şöyle göstereyim bu şekilde. Fiyat 34 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve Ovadan markasının şöyle baldo pirinci var. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı 52 lira. Bunlar da böyle 1 kilo oluyor arkadaşlar. Yaylanın bir ithal pirinçleri var. Bu da 2 kilo, fiyatları ise 60 lira. Ve Ovadan markasının ithal pirinci var. Kırık pirinci bu şekilde, fiyatı 22 lira. Ve Ovadan markasının Yasemin kokulu pirinci var. Fiyatı 28 lira 75 kuruş. Ve Ovadan markasının şöyle pirinçleri var. Şöyle göstereyim. Bunlar da 1 kilo, fiyatı 24 lira bir fiyatı var. Evet, burada da Verona markasının şöyle kalın, kalın kesme makarnaları var. Fiyatları 10 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle farklı çeşitleri var. Burgu olanı ve spagettisi de var. Bunlar da fiyatları 10 lira. Ve Bendo markasının makarnaları şu anda indirimde arkadaşlar. Fiyatı 7 lira 75 kuruştan 6 lira 90 kuruşa düşmüş. Şöyle kıvırcık makarnası, pardon burgu makarnası, ince uzun makarnası ve arpa şehriye makarnaları da indirimde arkadaşlar. Ankara makarnası da şöyle, bunlar da arpa şehriye, fiyatı 14 lira 25 kuruş bir fiyatı var. Mutlu makarnası var. Mutlu erişte, bu da şu anda 13 lira bir fiyatı var. Bendo markasının şöyle erişteleri de var. Fiyatları 16 lira 70 50 kuruş bir fiyat var. Ankara makarnaları var. 500 gramlık fiyatı 14 lira 25 kuruş ve Ankara makarnasının şöyle burgu olanı fiyonk ve yüzük makarnası var. 14 lira 25 kuruş bir fiyatları var arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da tat küp şekerleri var. 1 kilo fiyat 33 lira 50 kuruş ve petek şekerleri var ve Gül Aras şekerleri fiyatları 33 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar ve toz şekerler var. Torku markasının fiyatı 28 lira 90 kuruş bir fiyatı var ve 3 kiloluk var arkadaşlar. Fiyatı 90 lira 50 kuruş. Nar markasının toz şekerleri var. 2 kilo fiyatı 61 lira 50 kuruş ve Nar markasının 5 kiloluk şekerleri var. Fiyatları 142 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Zümrüt markasının ve Gül Aras markasının şekerleri 5 kilo fiyatları 142 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bor şekerler var şu şekilde. Bunlar da şu anda fiyatı 61 lira 50 kuruş. Bunlar da böyle 2 kiloluk oluyor ve domates salçaları var. Çokça markasının. Bunların da fiyatları 34 lira 830 gramlık. Ören markasının şöyle domates salçası var. Fiyatı 30 lira. Burcu markasının domates salçası var. Fiyatı 42 lira 50 kuruş ve Öncü markasının domates salçaları var. Fiyatı 125 liradan 100 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve Tukaş markasının domates salçaları var. Biber domates karışık böyle. Fiyatı 120 lira. Öncü markasının acı biber salçası var. Fiyatları ise 99 lira. Çokça markasının acı biber salçası var. Fiyatı 50 liradan 48 liraya. Çokça markasının tatlı biber salçası da var. Bunlar da şu anda indirimde 50 liradan 48 liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, burada da Gelenek tam buğday unu var. 2 kilo fiyatı 45 lira ve Yeğenler markasının 2 kiloluk buğday unu var. Fiyatı Özel amaçlı buğday unu fiyatı 26 lira 50 kuruş. Çağ unlar var. 2 kilo fiyatı 22 lira 50 kuruş. Ve Yeğenler markasının 5 kiloluk unları var. Fiyatı 61 lira 50 kuruş. Ve çağ unlar var. 5 kilo un fiyatı 45 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, Lipton çayları var arkadaşlar. Lipton Label çayları fiyatları 129 lira. Bunlar 1 kilo oluyor ve Lipton'un Doğu Karadeniz çayları var. Fiyatı 125 lira. Burada da Oba Seylan çayları var. Fiyatları 145 lira. Royal çayları var arkadaşlar. 800 gramlık. Fiyatları 244 lira. Çaykur markasının çayları var. 500 gramlık. Fiyatları 80 lira. Ve Çaykur Filiz çayları var. Fiyatı 74 lira. Çaykur markasının kamelya çayları var. Fiyat 62 lira 50 kuruş. Karadem çayları var. Bunlar da 1 kilo fiyat 74 lira 50 kuruş. Ve Karadem 1 kiloluk çayları var. Fiyatı 76 lira. Karadem Filiz çayları var. Fiyatı 80 lira. Ve Karadem 500 gramlık çayları var. Fiyatları 40 lira bir fiyatı var. Doğadan markasının form bitki çayları var. Fiyatı 27 lira 50 kuruş. Ve Doğadan markasının onlu olanı var. Bunlar da şu anda indirimde 16 lira 75 kuruştan 12 lira 75 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Ve burada da Çaykur markasının tomurcuk çayları var. Fiyatı 35 lira 50 kuruş. Ve Karadem çayları var. Tomurcuk çayları fiyatları 15 lira. Yellow Label çayları var. 48, 25 adet var. Fiyatı 48 lira 50 kuruş. Ve burada da aynı şekilde Karadem çayları var. Şu şekilde 25'li, fiyatları ise 15 lira ve burada da 48'li demlik poşet çaylar var. Fiyatı 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Doğuş Label çayları var. Yüzlü olarak satılıyor. Fiyatı 72 lira 50 kuruş. Poşet çaylar var. Bergamot aromalı çaylar var arkadaşlar. Fiyatı 73 lira 50 kuruş. Of çay hazine çayları var. Bunlar da 30'lu olarak satılıyor. Fiyatları ise 55 lira. Ve burada da çaylar var. Şöyle Yellow Label ve bergamot aromalı çaylar. Fiyatları 56 lira 50 kuruş, 48 adet var. Keyif demlik poşet çayları var. 48'li fiyatı 49 lira 50 kuruş. Mert markasının yeşil çayları, kayısı form çayı var. Nane limonlu çaylar. Fiyatları ise 17 lira. Evet, burada da Ofçay hazine çaylar var. 1 kilo fiyatı 115 liradan 100 lira. Burada da Ofçay tiryakisine 1 kilo fiyatı 107 lira 50 kuruş. Burada da Beta Yüksek Tepeler çayı var, 500 gramlık fiyatı 50 lira. Doğuş Filiz çayları var. 1 kilo fiyatı 116 lira. Çaykur markasının Rize turist çayı var. Fiyatları 117 lira. Evet, Kafex ikili, şöyle ikisi bir arada 400 gramlık kahveler fiyatı 60 lira ve üçü bir arada aynı şekilde 60 lira. Kafex'in çözülebilir klasik kahvesi var. Fiyatı 34 lira 50 kuruş. Nescafe'nin Eco paket var. Şu şekilde fiyatı 49 lira 50 kuruş. Kafex'in çözülebilir Gold kahvesi var. Fiyatı 39 lira 50 kuruş. Nescafe'nin Gold kahvesi var. Fiyatı 95 lira. Şöyle Jagos markasının şöyle Eco Gold kahveleri var. Fiyatı 86 lira 50 kuruş. Ve Jagos Gold şu şekilde kahveleri var. Cam şişede fiyatı 79 lira 50 kuruş. Ve burada da 52 lira 50 kuruş Nescafe kahveleri var. Şu şekilde 100 gram fiyatları 70 lira. Nescafe mate var. Fiyatı 53 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve üçü bir arada şöyle sütlü köpüklü ikisi bir arada. Bunlar da şu anda 35 lira 50 kuruş. Bunlar da onlu olarak satılıyor. Ve Kafex'in şöyle beyazlaştırıcı kahve beyazlaştırıcı var. Fiyatı 26 lira 50 kuruş. Ve şöyle kahve beyazlaştırıcı var. Fiyatı 46 lira bir fiyatı var. Evet, dibek kahvesi var. Keyfe markasının fiyatı 40 lira. Keyfe menengiç kahvesi var. Sütlü. Fiyatı 27 liradan 20 liraya düşmüş. Evet, Keyfe'nin Türk kahvesi var. Damla sakızlı fiyatı 20 lira 50 kuruş. Ve Keyfe Türk kahvesi var. Fiyatı 19 lira 50 kuruş. Keyfe'nin özel seri Türk kahvesi var. Fiyatı 68 lira. Kuru kahveci Mehmet Efendi Türk kahvesi var. Fiyatı 29 lira 50 kuruş. Kocatepe Türk kahvesi var. Fiyatı 27 lira. Bu şekilde de orta kavrulmuş kahveler var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.